Ay dikkat et, yavaş düşeceğim. Ay düşeceğim, düşeceğim, düşeceğim.
Ne arıyorsunuz siz burada ya?
Yardıma geldik.
Daha saçma bir şey duymadım. Sen de bunun aklına uyup mu getirdin bunu buraya?
Vallahi hepimiz senin aklına uyduğumuz için buradayız.
Adam haklı beyler.
Aslı'yı ayırarak söylüyorum, ikinize söylüyorum. Ben sizden yardım mı istedim? Hı?
Vallahi haline bakılınca pek yardıma ihtiyacın yokmuş gibi gözükmüyor. Adamla konuşabildin mi?
Ah onu sormayaydın iyiydi.
Konuşamadım. Var mı senin bir planın?
Ne oldu ki?
Dinlememişler.
Hadi artık gidip şu sandalı getirelim.
O sizin miydi ya? Ben gelirken gördüm onu. Niye bıraktınız ki?
Neyse, seninse döner. Dönmezse hiç senin olmamıştır zaten.
Ne yapıyorsun sen ya? Ha? Senin iş komedi üzerine falan mı? Evlere falan da geliyorsundur.
Sandaldan uzaklaşmadan kelebek, ateş gidip getirsenize.
Bunu mu alacağım arkama?
Bir şey derdim de. Kızlar var işte, kızlar.
Yok o tek başına getiremez.
Niye getiremiyorum ben tek başıma ya sandalı küçücük?
Gördük işte düz gitmeyi bilmiyorsun.
Yürü Aslı. Hadi.
Sen ne geliyorsun, ne karışıyorsun benim işlerime? Hı?
Yardım etmek için.
Su benim bir planım var diyorsan vardır değil mi? Niye karışıyorsun benim işlerime?
Ben de babam için bir şey yapmak istiyorum. Ya evde eli kolu bağlı otururken ben ne hissediyorum sen biliyor musun?
İlgilenmiyorum Su. Sürekli ne hissettiğinden bahsediyorsun ya. Bütün dünya işi gücü bırakacak, senin ne hissettiğinle mi ilgilenecek? Ha? Takmışsın tırtıl da peşine. Sanki bir işe yarayacakmışsınız gibi. Nereye?
Ya elimi yüzümü yıkayacağım, sana ne?
Bu taraftan Güney. Teşekkürler.
Cehalet bizi boğacak.
Ticaret bu. Baban da kendini boğdurtmasaydı.
Siz hep sizin gibi adamlara mı destek çıkarsınız? Heh?
Sizin gibi adamlar derken?
Annesinden şanslı da onlar.
Vay, ne çabuk geldin ezilenler muhabbetine. Daha düne kadar gemilerde parti veriyordun.
O zamanlar anlamıyordum kim şanslı kim değil. Ama kaybettiklerimi kazanmaya çalıştıkça sizin gibi adamların zarının niye hep düşeş geldiğini anladım.
Ezbere konuşma. Ben ne yaptıysam tırnaklarımla kazarak yaptım. Her sabah 6'da başlıyorum işe. Senin orada nasıl görünüyor bilmiyorum ama ben buraya vazgeçmeyerek geldim.
Ben de vazgeçmeyeceğim.
İyi, göreyim seni. Çekil şimdi.
Saat kaç Ayşegül abla?
Hadi açma sen uykunu. Yıldız Hanım, kusura bakmayın açamadım bir türlü. Ben de şimdi sizi arayacaktım.
Ayşegül ne oluyor? Hiç kimseye ulaşamıyorum.
Durumlar çok kötü. Bütün hesaplarımız donduruldu.
Nasıl yani? Ne demek?
Evren Bey'in davasından dolayı hesaplardaki tek kuruşa dokunamıyoruz.
Çocuklar?
Tedaviye başlamadıklarımızı erteledik. Ancak devam edenler için durum çok sıkıntılı. Şu an elimiz kolumuz bağlı.
Avukatlar ne diyor?
Evren Bey'in borcu yatmazsa ihtiyati tedbir kalkmaz diyorlar.
İpek nasıl?
İyi olacak diyorlar da bu durum en çok ona zarar veriyor.
Tamam.
Hayırdır Cenk?
Ya kusura bakmayın bu saatte rahatsız ettim de. Suya baktım ben, merak ettim, aradım, ulaşamadım. Mesaj falan da bıraktım ama dönmedi.
Görmemiştir. Sahilde oturuyorlarmış, bana haber verdi.
Tamam, peki teşekkür ederim.
Kim?
Önemli değil ya, İstanbul'da. Evren, gidelim buradan.
Nereye?
Kosa.
Kaçak. Delirme.
Evren. Bak karın seni kapıya koydu. Polis her an gelebilir. Hadi gel, inat etme.
Çocuklarımı bırakamam.
İyi de burada kalıp hapse girmen çocukların için daha mı iyi? Orada bir süre göz önünde olmayız. Böyle işleri yoluna koyup düzeltene kadar da bol bol vaktimiz olur.
Peki ne yapacağız? Nerede yaşayacağız? Ne yiyeceğiz? Ne içeceğiz?
Benim çocukluk arkadaşımın bir oteli var, oraya gideriz. Sonra da kendimize küçük bir yer açarız ha?
Tabii. Hangi parayla peki?
Abimle ortak bir arsamız var. 50-60 bir şeyler eder. Bizi orada bir sene rahat rahat yaşatır.
Niye daha önce söylemedin?
Ya kadınım ben Evren. Bir başımayım. Emniyet olsun dedim. Ne bileyim. Hem bak iyi ki de söylememişim. Hadi inat etme ne olur.
Bugün benim için yaptıklarını unutmayacağım.
Ben sonuç adamıyım. Sabahtan bir adım ileriye gidemedik.
Ya iyi bir şey söylüyorum. Niye hemen kötüsünü söylüyorsun?
Bir şey demedim, iyi dedim.
Demedin.
Dedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.